Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlere neden uzun zamandır video atamadığımı söyleyeceğim. Arkadaşlar, bu kısa bir video olacak, hani bir dakika, 2 dakika falan. Arkadaşlar, benim kardeşim öldü. O yüzden video atmamı da engellediler. İşte başka bir şey olarak Kur'an kursuna başladım. İşte öyle arkadaşlar. O yüzden video atamadım. Yani bir iki aydır falan video gelmiyor. Hani <laughs> bilmiyorum. Bir de içimden gelmiyor arkadaşlar. Hem yakında YouTube'da bırakmak istiyorum. Yani Twitch kullanmak istiyorum. Yani bırakayım mı bırakmayayım mı, siz aşağıya yazın arkadaşlar yorumlara. Bilmiyorum arkadaşlar. Tamam. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.